Bildiğinizi sandığınız her şey yanlış olabilir. Dünyada bazı gerçekler o kadar inanılmaz ki duyduğunuzda diyeceksiniz.
Oha!
Mesela bir hayvanın ölümsüz olabileceğini ya da aydaki ayak izlerinin milyonlarca yıl silinmeyeceğini biliyor muydunuz? İşte sizi şaşkına çevirecek 13 inanılmaz fotoğraf ve bilgi. 1. Dünyanın en büyük çiçeği Rafflesia arnoldii. Bu dev çiçek yaklaşık 1 metre çapında olabilir ve kötü kokusuyla ünlüdür. 2. Devasa Japon örümcek yengeci. Bacak açıklığı 4 metreyi bulan bu yengeç, okyanusların devleri arasında. 3. Antarktika'daki kanlı şelaleler, suyun kırmızı akmasının sebebi demir oksit, yani pas. 4. İnsan gözü 10 milyon renk tonunu ayırt edebilir. Ancak beyin bazen renkleri yanlış yorumlayarak optik illüzyonlara neden olur. 5. Örümcek ağları çelikten daha güçlüdür. İnanılmaz ama gerçek. Aynı kalınlıktaki örümcek ağı çelikten 5 kat daha dayanıklıdır. 6. Dev panda dışkısından kağıt yapılıyor. Çin'de dev panda dışkılarından geri dönüştürülmüş kağıt üretimi yapılıyor. 7. Amazon ormanları dünyanın %20 oksijenini üretiyor. Bu ormanlar dünya atmosferine her 5 nefeste birini sağlıyor. 8. Bebek ahtapotlar saydam doğar. Yavru ahtapotlar suyun içinde neredeyse görünmezdir. 9. Su ayıları, tardigratlar, uzayda hayatta kalabilir. Bu mikro canlılar 272 santigrat dereceden 150 santigrat dereceye kadar aşırı koşullara dayanabiliyor. 10. Ağaçlar da birbirleriyle konuşur. Mikorizal mantarlar sayesinde ağaçlar kökleriyle besin ve bilgi paylaşımı yapar. 11. Everest Dağı'nda Wi-Fi var. Dünyanın en yüksek noktasında bile internet bağlantısı bulunuyor. 12. Mavi balinaların kalbi arabadan büyük. Kalbi 1,5 ton ağırlığında ve insan boyutunda bir ritim atabiliyor. 13. Elektrikli yılan balığı 600 volt elektrik üretebilir bu enerji. 10 ampulü aynı anda yakmaya yeter.